Sosyal medyada başörtüsüyle twerk yapan Esra Rabia Ünal'ın fuhuş operasyonunda tutuklandığı ortaya çıktı. Asya Alizade yeniden gözaltına alındı. Malatya'da bir kişi ağır hasar gören binayı taş atarak yıktı. Adana'da sıcaktan bunalan bir çocuk buzdolabına girdi. Düğünde testi kırma adetini yapmak isteyen gelin damadı düşürdü. Kuşadası'nda tatil yapan yaban domuzu görüntülendi. İzmir Alsancak Limanı'nın satılması için görüşmelere başlandı. Dünya tüm zamanların en sıcak gününü yaşadı. Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Bursa'da apartmandan atılan kemik otomobilde yirmi beş bin liralık hasara yol açtı. yüz altmış sekiz göçmen kaçakçısı organizatörü tutuklandı. İstanbul'da sivrisinekler hastanelik etmeye başladı. TOGG yüzde yirmi yedi oranında zamlandı. altı aylık enflasyon yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi oldu. Arda